Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir çar vereceğim size. Ama bu tabii ki de şey değil. Ee, hani hani bir felaket çar yazmıştım ya. O arkadaşlar ona biraz izleme geldi. Bir yedi izleme falan. Dedim evde izleme, izlemede abi yapayım dedim. Boş ver, şimdi de onu göstereceğim arkadaşlar. Buradan benim günlüğüm yok ama. Günlük. Var, günlük. Bekle, günlüğümü bulacağım. Günlük. Günlük yok. Boş verin arkadaşlar, bir şeyler yapalım hemen şuradan üstünden. Bak arkadaşlar, dikkatli bakın. Bekleyin arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Arkadaşlar, kullanıcı adını yazdım. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı tabi, şöyle göstereyim hemen. Şuradan. Tabi, gördüğünüz gibi tabi iki tane i var. bir iki üç. Şifreyi de yazayım. Uzas bir iki üç. Uzas bir iki üç. Buradan sesim kötü geliyor için buraya yazayım şifreyi de. Uzas bir iki üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kullanı bu şifre Uzas bir iki üç şifre. Tabi kullanıcı adı tabi bir iki üç Uzas bir iki üç. Enter yapınca gördüğünüz gibi girmeye başladı arkadaşlar. Şuradan yandan görebiliyorsunuz, giriyor. Tabi iki tane bir iki üç Uzas bir iki üç. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.